Mevcutta bir evim var. Aylık kira getirisi 1000 TL. Ancak kendi oturduğum kiralık evde yaklaşık 4000 lira kira öderken ev sahibi kirayı 6000 TL yaptı. Sorumsa şu: mevcutta sahip olduğum kendi evimi satıp elde ettiğim parayı da vakıf katılım aracılığıyla kar payı sistemine koysam ve buradan elde edeceğim gelirle sadece ikamet ettiğim evin kirasını ödesem bu doğru olur mu diye sormuşlar.
Tabii aslında soru katılım bankalarının kar payı meselesi ama kardeşimiz tabii bunu farklı bir açıdan ihtiyaçla irtibatlandırıyor ki özellikle günümüzde maalesef konut kiralarının ciddi anlamda yükselmesi de bu gibi suallerin oluşmasına etken yapabiliyor.
Evet. Evet. İhtiyaç var gibisinden.
Rabbim ümmeti Muhammed'e bu noktada yardım eylesin.
Amin.
Mağdur olan kardeşlerimize, muhtaç olan kardeşlerimize de rızık genişliği ihsan eylesin.
Amin.
Finans kurumlarda kar payı meselesini aslında biz daha önceki programlarımızda, derslerimizde geniş detaylı bir şekilde ifade etmiştik. Bunların caiz olmadığını, caiz olmama nedenlerinin de neler olduğunu kalem kalem ifade ettik. Ama çok şükür ki bu bayram öncesinde bir çalışmamız, aslında 1,5-2 sene öncesine dayalı bir çalışmamız.
Hı hı.
Yani katılım bankalarına diyordu ki evet sizin sisteminizi külli itibariyle değiştiremeyiz. Ama en azından bu noktada hassasiyet sahibi olacak, Müslümanlara hitap edecek bir enstrüman üretebilirsiniz. Ki bunu bireysel olarak yapabiliyorlar. Yani bir Müslümanın hususi yüksek miktarda bir yatırımı varsa onda yapılabiliyor. Ama bunu biraz daha genelleştirerek, çoğaltarak bu konuda bir enstrüman çıkartın. Bunun hakkında biz fetvadaki arkadaşlarımızla, fıkıh kurulundaki arkadaşlarımızla yaptığımız bir çalışma neticesiyle güzel bir sonuca varmıştık. Ama maalesef bu finans kurumları işte bazıları masada konuşulurken bu pandemi dönemi girdiğinden dolayı masa dağıldı. İşte tam sisteme girecekti, dağıldı vesaire, bir şekilde yürürlüğe girmedi. Ama bu bayram sonrasında, yani Kurban Bayramı sonrasında kamu bankası olması bile isim vermemde herhangi bir mahsur da olmaz.
Kurban Bayramı sonrası.
Emlak katılım bu noktada bu çalışma yaptı ve bahsettiğimiz bu sistemi fiiliyata döktü.
Evet.
Ama şunu demiyoruz, bakın emlak katılımın kar payı mutlak manada caizdir demiyoruz. Sadece bir enstrümandan bahsediyoruz. Özel fon havuzu şeklinde bir isim de vermişler ona. Buradaki asıl gaye şu, gerçek bir ticaret, reel bir ticaret. Ortaya belli miktarda meblağ toplanıyor. O belli bir rakama ulaştığı zaman katılım bankası o kişiler namına bir ürün alıyor ve o kişiler namına o ürünü Murabaha yoluyla o firmaya satıyor. Normal kredilendirme sistemi. Tabii burada bazı kardeşlerimiz şöyle bir ifade bulunuyor. Ya satın alıyor ama ya satamazsa gibilerinden bu sisteme vakıf olmadığını gösteriyor. Bu mesele öyle hani ben alayım pazara koyayım bekleyeyim müşterisi gelirse tarzında değil. Zaten bir kurum geliyor, benim işte şu emtiaya ihtiyacım var diyor. Veya bir fabrika geliyor, benim şu makineye ihtiyacım var diyor bankaya. Bana bir kredilendirme çıkartın. İşte ne kadar rakamı, şu kadar bir rakam, ne kadar da ödeyeceksin, şu kadar da tamam diyor. Bunu şu kadar fiyata alıyorlar, ona satıyorlar. İşte böyle bir işlem oluştuğu zaman daha önceden toplanmış olan parayla o makineyi alıp veya o şey neyse onu alıp üzerine vadesini, karını koyarak o kişiye satıyorlar. Ve 3 aylık bir vadeyle bunu yapılıyor. Ve 3 ay sonra direkt ödeme, kişi kaça aldıysa parasının tamamını ödüyor ve bütün para mudilere, yani parayı yatıran kimselere veriliyor.
Oranınca alıveriliyor.
Burada hatta karın %90'ını sermaye sahiplerine çevriliyor. %10'unu ise banka komisyon namıyla. Yani bir emek sermaye ortaklığı da değil. Burada bir ticaret, devam eden bir ticaret değil.
Hı hı.
Tek bir fiiliyat üzerine yapılıyor. Da sual eden kardeşlerimiz oradan bazen arıyorlar. Diyor yani sisteme biz o parayı sokmadan önce her bir para sahibini arıyoruz. Böyle böyle bir şey oluştu.
Hı hı.
Fon oluştu. Şöyle bir ticaret var, bu kadar bir karlı. Sizin izninizle bunu buraya yatıralım mı şeklinde. Onlar da onay veriyorlarsa tabii onun daha öncesinde sektörde seçebiliyorsunuz. Bir 8 kalem veya 9 kalem bir sektör var. Orada bir ticaret, aktif ticaret, gerçek bir ticaret, gerçek bir alışveriş oluyor. Böyle olursa ki bu inşallah yayılır. Diğer finans kurumları da bu enstrümana dönerlerse ve gerçek bir ticarettir olarak bu tarz olursa buna fetva veriyoruz.
İnşallah. En azından ticarete de büyük katkısı oluyor hocam bunun. Evet. Hı hı.
Ama biz finans kurumlarının genel olarak kar payını, hani kırık vade bir ay yatır, 1,5 ay, 2 ay yatır, oradan size verecekleri kar payı bunun caiz olmadığını, isterse bu ev kirası için dahi olsa olmadığını ifade ediyoruz.
Evet hocam.
Ki çok şükür şu anda bir alternatif de oluştu.